Hocam Cumhuriyetimizin e,
Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılı tüm milletimize, gençliğimize kutlu olsun. Canı yürekten kutluyorum bir şehit babası, bir emekli öğretmen olarak. Ee, Osmanlı'nın küllerinden, küllerinden Kurtuluş Savaşı gerçekleşti, kuruluş gerçekleşti. Çok zor şartlar altında savaş gerçekleştiği gibi Türkiye'nin e, idare rejimi de Cumhuriyet'le e, ta bunu Samsun'a çıktığında, Amasya Tamim'inde, Erzurum Kongresi'nde, Sivas Kongresi'nde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hep beynindeki projeydi. Kurtuluş gerçekleştikten sonra mutlaka bir kuruluşa, bir cumhuriyet kuruluşuna, cumhuriyet rejimine ihtiyacı vardı. Bu Atatürk milliyetçiliğini e, kavratamadık. Biz öğretmenler çok suçluyuz. Etnik, etnik gruplar çatışıyordu. Etnik gruplar yerine Atatürk milliyetçiliği anlatılabilseydi, kavratılabilseydi biz büyük zahmetler çekmeden Cumhuriyeti daha geniş kitlelere, şimdi yüzde doksansa Cumhuriyeti benimseyen doksan sekiz olurdu, doksan dokuz olurdu. Ee, bütün zorluklara rağmen Mustafa Kemal'imize dünya hayran kaldı. Ee, bin dokuz yüz altmış üçte Kennedy vurulduğunda dünya, dünya ikinci Atatürk'ünü kaybetti dedi. Bu iltifat tabii ki e, De Gaulle'e değil, Churchill'e değil, Lenin'e, Stalin'e değil. Kime iltifat? Mustafa Kemal'e. Mustafa Kemal'e. Neden? Kennedy, Kennedy barıştan yanaydı, silahlanmaya karşıydı. Atatürk'ü örnek alan bir devlet büyüğüydü. Devlet büyüğüydü. Ee, dünya ikinci Atatürk'ünü kaybetti derken bunu öğretmen okulu son sınıftaydık biz bin dokuz yüz altmış üç. Ee, Atatürk'ün nedenli büyük adam olduğu bugün de anlaşılıyor, o gün de anlaşılmıştı. Ee, Mustafa Kemal'in kısa ve öz sözü vardı. Biz barıştan yanayız ama sırtı kaşınanın da sırtını kaşımasını iyi biliriz. Geldikleri gibi göndermesini de biliriz. Ee, göndermesini de biliriz. Geldikleri gibi gittiler, denize döküldüler. Kimi denize döküldü, kimi altına etti. Ee, ama Cumhuriyeti Türkiye milleti, Türk halkı e, hak etti bunu. Hak ettiği rejime, kültürüyle, Dünya kültürüne örnek gösterildi. Her zaman büyük küçük, kadın erkek, öğretmen öğrenci atamıza, Atatürk'ümüze milletçe minnettar kalmamız. Hür ve bağımsız yaşamanın mutlak bir bedeli vardır. Bu bedel çok zaman candır. Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün güzel sözüdür. Yine çok büyük tevazu gösteriyor. Diyor ki, hürriyetimizi ve cumhuriyetimizi şehitlerimize ve gazilerimize borçluyuz. Hürriyetimizi ve cumhuriyetimizi şehitlerimize, gazilerimize. Halbuki hürriyetin de, hür ve bağımsız yaşamanın da temelini atan odur. Mustafa Kemal Atatürk'ümüz programını, savaş programlarını, projelerini yapmıştır. Cumhuriyetin kurucusu da, mimarı da, mühendisi de odur. Ona ömür boyu Türk milleti minnettar kalacaktır.